Bu iyidir abi. Bundan biz çekelim. Mustafa ile çıktık piyasaya. Da açız abi. Aa Mustafa, oturalım mı hoş geldin abi? Sonra yer arıyoruz.
Bu senin. İkisi de senin abi.
Hayır hayır, o senin ya.
Hayır, senin abi.
Ne fark ediyor abi? Aynı şey.
Çok şey fark ediyor abi.
Sen fişi ver bana, fişi.
İşin adına bakalım. Büyük tamam.
Almanya'dakiler ucuza yaşadıklarını söylüyorlar ya, bak Türkiye ne kadar ucuz onu göstereceğim şimdi.
Parada şey o batarsın abi.
Ne yapıyor şimdi 330 lira? Kaç euro yapıyor? 10 euro yapmıyor.
Yapmıyor.
Abi 10 euroya bak şimdi dünyayı yiyeceğiz 10 euroya. Bir de pahalı dersiniz Türkiye'ye.
4 döner. 2 patates, 2 kola.
Almancılar. Aynen, dur şimdi gelsin canlısını göstereceğim. 10 euro yapmıyor bir de 8 euro. 8 euroya malzemeyi göstereceğiz. Ne yapıyor ya? Söylüyor mu? Mıstık. Bizim Azer de kayboldu kanalda. Almanya deyince şimdi aklıma geldi gene.
Azar abi yapıyor bir şeyler de çözemedim.
Şener Şen gibi ata bindi, at mı kaçırdı acaba Azer'i?
İçeri girmiş olmasın?
Yok abi, içeri girmez o. Azer garantici adam, yaşlı ataya basmaz bu saatten sonra. Değil mi Azer? <laughs> Yaprak sarması seni. Kenardan fındık faresi gibi izliyorum videoları, hiç sesin çıkmıyor. Abi 8 euro falan dedim ben ama bir tane et döner, bir tane tavuk döner. Ama ufakmış abiler 8 euroya. Ama olsun, 8 euro gene Almancıya bedava abi. Gramı fena değil ya. Ufak duruyor ama.
Oyundan mı çekiyorsun?
Mustafa, güneş olsan batar mıydın ya?
Batmazdım abi.
Ben güneş olsam hiç batmazdım abi.
Nerede bu adam ya? Abi neredesin ya? <laughs> Ne yapıyorsun abi dur.
Alalım.
Yüreğim burada abi.
Alalım piyolara birer tane.
Oo.
İyi mi?
Ayaktayken yatıyormuş hissiyatı. <laughs>
Ne kadarmış onlar?
Güzel ama.
Uzun yolda efsane oluyorlar.
Bunu çıkartınca bir boşluk hissettim üzerimde. Bir sus be abi abla.
Oo evet abi, telife girmez herhalde ya. Bu müzik değil yani sonuçta.
Girer.
Yani girer mi?
Bilmiyorum. USB çoğaltıcı aldık. Bir de kablosuz mikrofon aldık. Şu an tek eksiğimiz o kalmıştı. Ama çok kaliteli bir şey değil kablosuz mikrofon. Tek avantajı, şimdi mesela takılı olsa, şarjlı olsa bu dış sesi almayacak. Avantaj o, bir de 30 metreye kadar çekim oluyor.
Susma abi, telife gireriz. Devam et.
Sen direkt kapat abi, telife gireceğiz Almanya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.